Hepinize tekrardan merhaba. Ben Merve. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Instagram'da en çok beğenilen ve denenen tariflerimden biri olan donut tarifini paylaşacağım bugün sizlerle. İlk olarak asla yağ çekmeyen, yumuşacık, çok lezzetli bir hamur yapacağız sizlerle birlikte. Ondan sonra onları kızartacağız, çikolataya bulayacağız ve süsleyeceğiz. İnanılmaz güzel bir tarif oluyor. Herkes, küçük büyük herkesin bayılacağı çok lezzetli bir tarif olacak. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin ve deneyin arkadaşlar. Şimdi ben hemen ilk olarak hamuru yoğurmakla başlayacağım. Şöyle malzemelerimi göstereyim sizlere. 1 su bardağı süt kullanıyorum. Yarım su bardağı şeker, 1 yumurta, 1 paket maya, 1 paket şekerli vanilin ve bir de burada erimiş 2 yemek kaşığı tereyağı var. Aslında malzemelerimiz bu kadar. Dışını bir de çikolataya batıracağız. Yani çikolata belki evde olmayabilir ama onun dışında hepsi evde bulunabilen çok ekonomik de bir tarif aslında. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen tarifimize geçelim. Dediğim gibi ilk olarak bir hamur yoğurmakla başlıyoruz. Onun için öncelikle karıştırma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt ekliyoruz. Burada sütün ılık olması önemli. Eğer sütünüz soğuk olursa güzel bir şekilde hamurunuz mayalanmaz. O yüzden kesinlikle ılık kullanın sütünüzü. Şimdi 1 su bardağı sütü karıştırma kabıma ekledim. Hemen onun üzerine şöyle erittiğim 2 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Bir tane yumurtayı ekliyorum. Yarım su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Bir pakette maya ilave edeceğim. Ben instant maya kullanıyorum. Ama yarım paket yaş maya ile de yapabilirsiniz. Aynı şekilde hiçbir fark olmuyor. Şimdi ben direkt mayamızı ilave ediyorum. Bir de şöyle bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Şimdi ilk olarak bu malzemelerin hepsini karıştıracağım. Ve artık yavaş yavaş un ilave ederek hamurumu yoğuracağım. Ve hamurumu artık yoğurdum. Şöyle göstereyim. Yumuşacık bir hamur oldu. Toplamda 3,5 su bardağı da un kullandım. Zaten yine her zamanki gibi tam detaylı tarifi açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Ama şöyle de göstermek istiyorum. Bu tarifte hamurun kıvamı çok önemli. Oldukça yumuşak bir hamur arkadaşlar. Sakın sert bir hamur yoğurmayın. Onun için de unu fazla eklemeyin. Ben 3,5 su bardağı un kullandım dediğim gibi ama belki siz daha az kullanacaksınız veya daha fazla. Bunu lütfen kendinize göre ayarlayın. Sakın unu fazla katıp sert bir hamur yoğurmayın. O zaman ne donutlarınız mayalanır, ne güzel kabarır, ne de içleri pişer. Semsert, çok böyle emeğinizin boşa gittiği bir donut olur. Ama yumuşak bir hamur yaparsanız hem mayalanması hem de pişmesi çok güzel olur. Şimdi bunun ağzını kapatacağım bir streç filmle ve yaklaşık yarım saat kadar bekleteceğim. Eğer ortamınız ılık değilse bu mayalanma süresi 1 saati bulabilir. Lütfen bekleyin, aceleci davranmayın ki güzel bir şekilde mayalansın hamurunuz. Ve artık hamurumu yarım saat beklettim. Hatta 45 dakikayı bulmuş olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi iki katına çıktı. Çok güzel bir şekilde mayalandı. Bu şekilde iki katına çıkana kadar lütfen bekleyin. Kesinlikle güzel bir şekilde mayalansın hamurunuz. Şimdi hemen unladığım tezgahımın üzerine alacağım hamurumu. Şimdi hamurumu matımın üzerine aldım. Şöyle altına ve üstüne birazcık un serpiyorum. Çok fazla serpmenize gerek yok. Bir merdane yardımıyla bunu incelteceğim. Hamurumuzu açtık. Bakın bu şekilde birazcık kalın bir hamur olacak. Öyle çok ince açmayın. Şöyle bir aparatla kesmeye başlıyorum. Şu şekilde yuvarlaklar elde edeceğiz. İlk olarak büyük yuvarlaklar. Sonra şöyle ortasını tekrardan açacağız. Bunu bir kapak yardımıyla da yapabilirsiniz. Bir şişenin kapağıyla bu işlemi de yapabilirsiniz. Bu şekilde donutlarımı hazırlamaya başladım. Bakın bu şekilde olması gerekiyor hamurlarımızın kalınlığı. Şimdi hepsini bu şekilde hazırlayacağız. Ve sonra bütün hazırladığım donutları temiz bir tepsinin üzerine alacağım. Donutlerime şekil vermeye başladım. Bu şekilde bakın. Şimdi bunların hepsini dediğim gibi güzel bir şekilde temiz bir tepsinin üzerine alacağım. Şimdi bu ortadan çıkan kısımları ve hamurun geri kalanlarını tekrar bir beze yapıp tekrardan açacağım. Ve onlara da yine aynı işlemi uygulayıp donut şeklini vereceğim. Ve donutlere şekil verme kısmı bitti. Şunlar ilk yaptıklarımda mayalanmaya başladılar bile. Bu şekilde tepside de bir 20 dakika kadar mayalayacağım. Hem daha yumuşak olması için hem de böyle daha güzel bir şekilde kabarması için bu şekilde dediğim gibi üzerine temiz bir bez örtüp 20 dakika bekleteceğim. Ve artık hamurlarımız 20 dakika daha mayalandılar. Bu şekilde de mayalandırmanız çok önemli. Şöyle bakın, birazcık daha kalınlaştılar ve şimdi bunları artık kızartma zamanı geldi.
Ve artık donutlerimi pişirmeye başlıyorum. Böyle bir tavam içerisine bolca sıvı yağ koydum. Ocağın altını açtım. Güzel bir şekilde ısınmasını bekledim ama çok yüksek bir derecede açmadım. Hatta yağımızın altı şu an kısığa yakın bir şekilde orta ateşte. Çünkü eğer çok kızgın olursa hemen dışı pişer donutlerimizin ama içi çiğ kalır. O yüzden lütfen orta ateşte, hatta kısık ateşte pişirin donutlarınızı. Şimdi hemen bir tanesini atıyorum. Bakın doldurana kadar hemen renk almaya başlıyor. Çok hızlı pişiyorlar. O yüzden lütfen en kısık ateşte pişirmeye çalışın. Şöyle hemen renk aldığında bir kısmını diğer tarafını çeviriyoruz. Bakın çok güzel bir şekilde kabardılar. Daha da kabardılar. İlk olarak böyle sizlere göstermek için bunları böyle hazırladım. Sonra tabii ki tüm tavayı doldurup pişirmeye devam edeceğim. Pişen donutlerim soğurken ben de üzerinin çikolatasını hazırlamaya başladım. Böyle bir çaydanlığın altına sıcak su koydum. Üzerine de bir kase oturttum ve içerisine yaklaşık 180-200 gram çikolata koydum. Genelde paketler 80 gram oluyor. Yani toplamda 2 paket çikolata kullandım. Alttaki çaydanlığa da tabii ki su koydum. O da şöyle görüyorsunuz kaynamaya başladı ve çikolatalarımız da bu sıcaklıkla birlikte şöyle erimeye başladılar. Güzel bir şekilde eriyene kadar bekleyeceğim. İçinin pişip pişmediğinde şöyle bir tanesini açarak içini göstereceğim sizlere. Bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel bir şekilde pişmiş ve Donutlerimizi şu şekilde önce çikolataya batıracağız. Ondan sonra süsleyeceğiz. Şöyle fazlalığını akıtıyoruz. Ve bakın bu şekilde artık donutlerimiz hazır hale gelecek. Şöyle bir tane daha yapalım. Şöyle çikolataya batırıp fazlalığını akıtıyoruz. Ve bakınız artık neredeyse hazır sayılırlar. Donutleri çikolatalama kısmı tamam. Şimdi artık sıra geldi süslemeye. Ben şöyle beyaz çikolatayla ve şekerlemelerle süslemeye başlayacağım. Sizler bu aşamada dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hatta süslemeden hemen bu şekilde bile tüketebilirsiniz. Gerçekten dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, şahane olmuşlar. Hemen daha fazla bekletmeden süsleme kısmına geçiyorum.
Hepsini mi yapayım?
Ve artık donutlerimin süsleme kısmı da tamam. Bakar mısınız? Gerçekten şahane görünüyorlar. Birazcık üstündeki çikolata soğusun. Hemen sizlere tekrardan iç kısmını göstereceğim. İçini göstermek için şöyle tekrardan bir tanesini alıyorum. Bakın gerçekten şahane olmuş. Şöyle son kez gösteriyorum. Kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin. Son kez söylüyorum arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Nasıl buldunuz donutlerimizi? Lütfen fikirlerinizi de benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.